Evet arkadaşlar, şimdi geçen shorts videomda görmüşsünüzdür. Şurada gördüğünüz yani çok güzel bir kostüm çıkardım. En sevdiğim kostümü çıkardım. Destansı kostüm galiba. Ama yani hani bu gizemli kostüm ya. Bu da destansı. Ama bence size söyleyeyim. Allah dur, yanlış yere gittim. Ama ben size söyleyeyim. Bu kostüm gizemliyi asla hak etmiyor. Yere resmen beyzbol sopası vuruyor. Neyse biz fazla şey yapmayalım. Yani fazla şey konuşmayalım. Videomuzu başlatalım. Uzun bir video olacak bu arada. Uzun derken uzun video olarak şey yapacağım. Ha, arkadaşlar ben bu arada eşya veya yıldız gücü almayacağım şimdilik. Çünkü yani şu an yıldız gücü alamıyoruz. O zaman beyler bence şimdilik bir tane güç alalım, hasar alalım. Tamam. Altınımız olduğunda beyler altınımız olduğunda da şurada bu ikisinden birini alırız. Neyse hadi. Boş konuşmayalım. Oo, ben bunları da açmamışım. Beleş. Beleş. Şaka yaptım. O kadar beleş değil yani. Bunlar çok az. Peki hesaplaşma dedim. Arkadaşlar bu arada short videomda kupa sayım görülmemiş. Kupa sayım 1100 de o hesapta 1180. 1200 diyebiliriz. Ana hesabımda 27.000 kupa oldum. Pardon 27.000 değil, 26.600 oldum mesela. 500 müydü 600 müydü öyle bir şey olmuştu. Ha, bu arada adım Demo, söylemeyi unuttum. Eğer 11 seviye bir şey olsaydı, Frank olsaydı ben büyüklere 2 vuruşta mı 3 vuruşta mı ne kırardım. Ha, 2 tane büyük buradan var. Şunu alınca ya Edgar senin yapacağın işin ben. Öldük arkadaşlar. Bir de boyu deneyelim arkadaşlar. Yani öyle bir şey söylememiştim ama. Öyle bir şey söylemedim ama deneyelim. Ha bu arada ücretsiz Dumi de verdi oyun. Ben onu alamadım. Bu arada Manga Kenji'yi de almadıysanız hem oradan da size göstereyim. Durun kaydıramıyorum. Kaydırdım. Hemen burada. Aa ben Manga Kenji'yi almayı dur alayım. Evet arkadaşlar. Burada Manga Kenji'yi almak için haberlere tıklıyorsunuz. Tıkladık ya burada. Bir açılmasını bekleyelim. Açılsın da size hemen göstereceğim.
Evet, burada ödül al tuşu var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Ücretsiz manga kendiniz size beleş olarak geliyor. Evet, gel artık. Gidiyor mu lan? Heh, sonunda. Manga Kenji geldi. Ne bu? Bir şey var. Ne diyor? Hediye çeki başarıyla alındı diyor. Okey, anladık. Şimdi de bir de Bo'muzun kostümünü deneyelim. Tabii Bo bende. Aa, Bo bir seviye. Dur yükseltelim bunu. Çok yükselmez ki yani. 4 oldu. <laughs> Dur lan, kostümü neymiş? Oha, ne diyor? Oha, bunlar niye bu kadar ucuz? He, anladım. Ben hani şeyi çıkardım ya arkadaşlar. Şimdi ben bunu çıkardım ya, Mecha Bo'yu. Şimdi öbür renklerine 49 elması, yani daha az bir fiyata alabiliyorum. Bu arada yan hesabımda da şu var. Bunu da puanlarsın, güzel mi değil mi? Hemen. Ulan 100 elmas yok hayvan. Allah azıcık düşür ya. Evet, bu maçı kazanırsak bir tane şey gelecek. Melek hediyesi. 3 mega kutu da gelmişti. Onu da almadıysanız size söyleyeyim dükkanda. Gerçi 3 mega kutu biraz eskici. Oo, dislike'ımız dislike. Oy, ben bunun bu kostümü var ya, hayvan gibi seviyorum. Ama yani bu fof çıktı ya. Bu artık kullanılmıyor o kadar ama güçlü yani. Sonraki tur Shelly'i alacağım. Bu maç biraz kısa olacak. Ay, bu video biraz kısa olur diye düşünmüştüm. Pardon. Bu video uzun olacağını düşünmüştüm. Hop, artı bir kill. Oha, öldürüş şeyi kill animasyonu çok iyi. Hop, sen de öl bebeğim. Bebeğim şüpheli. Hop, şunu alayım, şunu da alayım. Ama kıramadım ama. Dur bakalım, şöyle ok koyalım, koyamıyoruz. Ay anam. At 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 at. Burada birileri var, az önce gördüm. Aha, Tara. Bak arkadaşlar, şuraya koyuyorum, tamam mı? Hemen lav bir çık. Kedi. Kedi arkadaşlar, bir şey değil yani, korkmayın. 10 kilim 10 yüküm var. Lan benim yan hesabımda bu 11 değil o. Aa, Zehri öldü. Ben ona taktik uygulayacaktım. Şunları atayım. O da çok bot bu arada, çünkü bak 50 kupayız arkadaşlar. Yani botlara da öldüremeseydim yani. Çüş derdim ama Frank'te öyle değil. Frank değil. Ay arkadaşlar, bunu sizin şansınızı açıyorum. Abonelerimden birinin için açıyorum ama adlarını bilmediğim için şimdilik böyle açacağım. Ay, o eğer o kimse eğer Kimin şansını kullanıp da açtıysam artık Allah onu... Ya şaka yaptım şaka. Siz benim çok tatlı güzel güzel takipçilerim. Bu ne lan? Siz benim çok tatlı güzel güzel takipçilerimsiniz. Ya bu arada bu tatlı değil ama Shelly. Aa ben de Shelly. Aa neyse. Bu dur bakayım kostüm almış. <laughs> 31 aa ne? 31 mi? Hı? Ya be çek git kedi senin ben. Arkadaşlar siz bunu aldınız mı? Arkadaşlar size beleş kredi ve size beleş feng verdiler mi? Arkadaşlar size beleş Edgar verdiler mi? Hiper charge'ını verdiler. Oha ne diyor? Mecha Edgar var. O bende olsa ben onları patates ederim. Korkuturum onları, patates ederim. Ama Shelly daha güçlü zaten. Boş verin gençler. Ya vuracağım yeri. Hop şöyle. Arjantin selam, maleme selam, bok olur. Meymun. Çıktı. Mını mını mını. Arkadaşlar ben bundan koyuyorum. Beğenmi? Beğendin mi? Arkadaşlar şimdi Edgar almışlar ya, yakıncılar iyi gider diye. Yakıncı karakterler burada iyi gider diye. Bakın şimdi. Lan vurma vurma, sana bitiririm çocuk. Ya senin çıkacağın yerin arkadaşlar öldü. Ben bu karakterlerle biraz kötü oynuyormuşum ya. Biraz bileyim. Ben Frank alacağım arkadaşlar. Frank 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 aldım. Bakalım. Uyuyor valla. Bal gibi de uyuyor. Gideceksin aksesuara bas. Lan mikrofon kapanmış. Dur ne diyecektim? Ha şey diyordum. Böyle bu Frank'i alacaksın. Sonra böyle o aksesuarını çekeceksin onu. Sonra pa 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 koyacağım bir tane. Hop sende varsa bende var. Kral. Lan tut onu. Gel lan buraya. Canım. Tamam istiyorsan bize götüne gir. Götünden ulti atıyor ya. Bay bay. Bana ağlama. Beşiktaş ağlama. Ay Beşiktaşlar için özür dilerim. Fener'e ağlama. Fenerler için özür dilemiyorum. Çünkü ben Galatasaraylıyım. Gosro gosro bu. La ben çektim seni piç. Peaches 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 peaches. Adam parlak krovadı. Neyse biz yemeyiz ya. Boş verin, yesek de bir şey olmaz zaten. Oha ne diyor? Vurla. Oy baba piro. Ay ananı satayım. Allah Allah'a şükür. Gel lan buraya. Yine Mahalleme selam, Arjantin selam, bok olur. Ay ananın. Arkadaşlar. Arkadaşlar mı? Lan bot var. Bu olur. Hay senin bulacağın yerin ben. Bu Lil Snoop Golde bildi bildi benden iyi oynuyor bu arada. Galiba. La beni nasıl çektin am? O gol olmaz. Ay ananın. Arkadaşlar ben Frank almayacağım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin yani. Ben de biraz botum yani. Hasar vermemişim. Hasar versem. Ay çok seviyorum, çok seviyorum, çok seviyorum. Zip zip zıplayacağım arkadaşlar. Dinamikli ama bu haritada gider mi? Gider gider, siz boş verin. <laughs> Tablet Vehbi. Oha Profesör. Oha Profesör. Oha ne diyor? Hocam bizde Profes yok ya. Arkadaşlar Profes dağıtayım mı? <laughs> Benim kendimde Profes yok. Dediğim şeylere bakın. Dynamike. Herhalde Dynamike sesinde diyor ki Dynamike. Lan geri uç salak ya. Arjantin selam, mahalleme selam, bu olur. Oy tek yedi lan salak. Arkadaşlar merhaba. Merhaba. Arjantin selam, mahalleme selam, bu olur. Arjantin selam, mahalleme selam, bu olur. Gelme anam yine. Bakın arkadaşlar açlarım var mı? Please please please. Yokmuş. Arkadaşlar merhaba. Hop yiyin lan şunu. Oy, bir taşta iki kuş. Open for business. Aa salak onu atamazsa çüş derdim. Amina ki derdim. Arjantin selam, mahalleme selam, bu olur. Arkadaşlar ben bu karakterlerle oynayacağımı pek var. Ben bu karakterlerle pardon. Ben kupa yolunu açacaktım. Yanlışlıkla videoyu kapattım. Ben birleştiriyorum. Alalım bin altınımı diye. Oh biliş. Şaka yaptım ama bu kadar kupa kastık. Showtime. Showtime. Bu ne lan? Çık lan. Çık lan. Arjantin selam man. Ya be sik. Ben de değerli, mükemmel, efsanevinin efsanevisi bir şey sandım oğlum. Edgar aldım. Mağara benim en sevdiğim harita bu arada ya. Bu arada ya. <laughs> Arkadaşlar Edgar'ımız Selim'i. Ben de Selia'da Edgar. Ya ben malım bu arada, sadece iki seçenek var. Ben de ondan biri. Ulan Brawl Stars'ın CEO'cu var. Gerçi bende de var. Ben niye bu kadar kastirdim ki? Böyle emoji atmayı çok severiz. Aa AFK lan salak. Salak ben seni öldürmedim mi şimdi? Hop. Yedim seni.
Arjantin selam, maleme selam, bu olur. Beni öldüremezsin. Pipiko'yu öldüremezsin. Dur bakayım arkadaşlar, şu kırılıyor mu? Mehmet kırılmıyormuş. Arjantin selam, maleme selam, bu olur. Bak burada bir var. Nerede oğlum? Kaçmış hay anana. Au! İki tane coltuk var lo. Ananı satayım, bana atmadın değil mi? Dur dur dur. Şunu aldım. Şimdi Frank'e gideceğim. Eymen seni kurtardım he. Değerimi bil. Eymen gel bakalım reisim. Gel la bura. Eymen'im bay bay. Seni kurtardım ama bir şeyin sonu vardır illa. Oha ne diyor ne diyor ne diyor. Ben Edgar'la iyi oynuyorum galiba sadece. Arkadaşlar bunu yeni son abonem için açıyorum. Şurada gördüğünüz sarı cisim de ilk abonem için açıyorum. Açacağım yani. 6 tane ne oğlum? Altın al. 2000 tane altınımız oldu arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar ben şöyle bir taktik var. Böyle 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 yapıyorsunuz. Çektiğinizde tı tı diye açıyorsunuz. Böyle tı tı diye açıyorsunuz. Efsanevi çıkıyormuş. Duma Gang'dan gördüm. Yapamadım ya. Yapamadım ya. Elim yamuldu. İkisi birden. Ya teki geldi hay ananı. Arkadaşlar bunu son abonem için, ilk abonem için açıyorum. Ender. İlk abonem her kimsen senin ben ta şaka yaptım. O arkadaşlar sütü açmamız yok mu? Açmamız var tabii ki oğlum. Neden olmasın lan? Oha gizemli diyor. Eskiden ben oha gizemli diyor. Buyurun mu yoksa? Buyurun ya. Buyurun iyidir ya. Buyurun. Ben bile böyle Ciro'yu seviyorum. Bak bak bak. Hay anne çık lan. Arkadaşlar ben burada Ciro'yu seviyorum. Ciro'yu seviyorum. O yüzden bu da zehirli olduğu için. Sonra Byron da zehirli olduğu için ve aksesuarıyla da Crow gibi üçlü atabildiği için ben Byron'u seviyordum eskiden. Ama eskiden. O yüzden ben eskiden çünkü daha hayır girme artık bir yerlere. Aa Fang. Arkadaşlar benim 3000 tane şeyim olmuş. Sizce ben bunları suya mı harcayayım yoksa gidip şey mi yapayım arkadaşlar? Buna bir tane yıldız mı alayım? Bence almayayım arkadaşlar ya. Bu yıldız da gerek yok ya. Bas şimdi hepsini bas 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 bas. Abo bir elmasım kalmış lan benim. 1000 elmasım var. İşte bu.
Dur bakayım, o zaman Frank'e bir şey alalım. Bir şey daha alalım. Şuradan. Eşyalardan bir tane hız aldım. Hız çünkü yavaş biraz Frank. Frank reisimiz biraz reis. Frank reis biraz yavaş. Lan ne oluyor? Bir tane de UC'si beleş diyor. Oha arkadaşlar. Sizin hesabınızda da böyle neredeyse beleş bir Brawl Pass'iniz var mı? Ama Plus değilmiş bu ya. Aga be. Aga be. Arkadaşlar ben Stu'yla da oynayacağım. Sonra da videoyu bitireceğim. Ananı yanlış moda girdim. Çünkü haritasına bakacaktım. Heh, tamam bu iyiymiş. Stu güzel. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Eğer abone olursanız ve like atarsanız size Brawl Pass Plus hediye edeceğim. Gideceğim. Bana ID'nizi yazarsanız ben size arkadaş eklerim. Arkadaşlardan da size hemen bir tane Supercell Store'dan aldığım Brawl Pass'i hediye ederim arkadaşlar. O yüzden beni sevin. Hop, kaç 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 kaç, vurma. Çok iyiyim. Bak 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 şimdi arkadaşlar bakın. Bakın. Şimdi kaçtım. Vurdum. Ultim doldu. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Çok güçlü. Vurma. Heh. Dynamike ölürsen seni öldür. Bak bak bak, öldürmedim bile. Ab az Spike ölecek. Bu ölmez ama Nani ölmez Rehire. Rehire ne alaka? Arkadaşlar iyi oynuyor muyum? Oha bak bu iyi oynuyormuş. Dur şöyle yapayım. Ha, ultim doldu en azından. Ölme lan Turek. Bu adam aa çıka çıka çıka. Exit man, exit man, exit bebeğim. Exit man, exit bebeğim. Arkadaşlar bunu abone olanlar ve like atanlar için açıyorum. Ama bu videoya. Destansı. Oo, Edgar'a kara maskeli Edgar çıktı.
I could do this if I wanted to.
Arkadaşlar bunu bu videoya like atıp abone olan varsa çok şanslıymış ya. Yani destansıdan da şunun çıkmasını beklemiyordum. Bunun çıkmasını beklemiyordum. Ben de kostüm var mı? Yok. Fakir ya. Fakirlik böyle bir şey. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer videomu uzun gördüyseniz sizden özür diliyorum. Yani videom bu kadardı. Eğer like atıp abone olduysanız size çok teşekkür ediyorum. Bu bir tehdit değildir. Şüpheli. Şaka yaptım oğlum, ne şüphelisi. Bu bir tehdit değildir. Kesinlikle tehdit değildir. O sırada benim iş sesim. Gelin lan buraya. İşiniz bitti. Neyse biraz fazla uzattım. Bay bay. Yok yok, dur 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 dur. Gitme gitme gitme. Gitme gitme. Sen aşamalıda kaçsın kanka? Ben buradayım.
Hiç bura olamadık. Siz oldunuz mu? Oha ne diyor onun? Evet arkadaşlar. Ya da bekleyeceğim. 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 Kostümlerime bakayım. Kostümüm var mıymış? Oha, bende grafiti sisi var mı? Bakalım bakalım karakterlerimiz neler mi? Ya El Primo alsın ya. Neden? Evet. Burada da grafitisi olduğuna göre yani siz de beğenirsiniz. Abone olursunuz. O zaman.